Konuş.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar durun, Emir yemek yiyordu. Da ağzında çok emel var.
Arkadaşlar merhaba. Ağzımda yemek vardı. De özür dilerim. Özür dilerim. Şey vardı. Bunlardan var. Eti puf vardı.
Görünmüyor ki.
Eti puf vardı. Arkadaşlar.
Daha da oyuna başla.
Evet. Şimdi oyuna başlıyoruz. Önce silahlarımızı şaşırım. Anam. Biraz ses verden girelim. Girelim. Ben bu arada daha yeni açıyorum. Arkadaşım da daha yeni açtım. Bu arada benim sayemde bu videoyu çekiyor. Evet. Onun telefonu değil o benim. O, o on bin bir yaşında, ben, benim babam ondan daha büyük.
Kaç? Doğru söyle ama.
Benim babam otuz dört otuz dokuz yaşında.
Doğru söyle bak. Kur'an.
Çatırcı otuz sekiz yaşındaydı.
Benim babamın yaşı ne?
Ne? Bilmiyorum.
Benim babamın yaşı ne? <laughs>
Oyun başladı lan. Oyun başladı.
Arkadaşlar bu nasıl bir oyun ben bilmiyorum. Sadece Emir biliyor.
Tavuk oyunu, tavuk. Tavukları öldürüyoruz. Benim elimde vuruyor. Kim vurdu? O senin ona tüküreyim lan. Yaptım ben onun görünüşümde ben. Canavar.
Emir konuşma.
Hmm.
Emir şimdi sakın konuş. Arkadaşlar sizin başınıza hiç şöyle bir şey geldi mi? Bakın. Bizim evin orada bir tane bir manyak var Kadir diye. Tamam mı? Sonra e, babasıyla kavga etmiş. Gece olmuş. Gündüze kadar elinde o psikopatın elinde e, ne pompa bir yerlerine. Senin senin mezardaki senin mezardaki tövbe tövbe dedi. Yani tövbe tövbe demedi, ben dedim. Ee,
Ondan sonra öldüm işte.
Sonra polisler geldi ve onu tutukladı.
Orada dur. Sesini açtı. Sen mi aldın?
Hayır. Kadir diye bir...
Sen ne istiyorsun lan?
He?
Sen de ben. Sen ne istiyorsun lan şurada?
Şimdi.
Tamam. Oğlum geliyorlar. Arkadaşlar durun bir dakika.
Emir.
Heh, tamam bir dakika. Arkadaşlar. Oyun bitti, bay bay. Yarın yine görüşürüz.
Çok ne?
Balkonda başladı. Güzel olmuş mu? Biraz ben sana bir şey yok.
Videoya
Yürüyeceğim mi?
İçeri.
Tamam bardak. Bardak orada değil. Şurada. Minik. Minik. Evet. Sen dolduruyor.
Hayır.
Herkes.